Bu dersimizde dünya ticaretine yön veren uluslararası bölgeler ve kuruluşları sizlerle beraber işleyeceğiz. Bölgelere bakacak olursak Rusya-Ukrayna Ticaret Bölgesi, Kuzey Amerika Ticaret Bölgesi, Uzak Doğu Ticaret Bölgesi, Batı ve Orta Avrupa Ticaret Bölgesi, Orta Doğu Ticaret Bölgesi olarak uluslararası ticaret bölgelerini belirleyebiliriz. Dünyada ticaretin ve sanayinin en yoğun olduğu beş önemli bölge vardır. Biraz önce saydığımız. Tamamı Kuzey Yarımküre'de olan bu beş bölge yandaki şemada gösterilmiştir. Uluslararası ticaret ya da dış ticaret denildiğinde genellikle akıllara kahve, muz, petrol, otomobil ve giyim gibi dünyanın her yerine gönderilen ürünler gelir. Oysa ki son yıllarda hizmet sektörü uluslararası yatırımlarda çok büyük bir paya sahip olmaya başlamıştır. Tıbbi hizmetler, bilgisayar programcılığı, iş danışmanlığı, reklamcılık, mimari tasarım, film ve eğlence sektörü küresel pazarda büyük talep görmektedir. Ticaret bölgeleri dünyadaki ekonomik gücü elinde bulunduran ülkelerden oluşur. Dünya ticaretinin yüzde seksen yedi virgül yedisi Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika ülkeleri tarafından gerçekleştirilir. Avrupa sarı olarak gösterilen yüzde otuz sekiz virgül sekizi, Asya yüzde otuz iki virgül biri, Kuzey Amerika ise yüzde on altı virgül sekizini ne yapmakta? Karşılamakta. Afrika'nın etkinliğine bakacak olursak Afrika yüzde iki virgül üç olarak karşımıza çıkmakta. Uzak Doğu Ticaret Bölgesi. Günümüzde ekonomik faaliyetlerdeki en hızlı yükseliş başta Japonya olmak üzere Doğu Asya ülkelerindedir. Japonya dışında Asya kaplanları olarak bilinen Tayvan, Singapur, Hong Kong ve Güney Kore, Doğu Asya ticaretindeki hızlı yükselişe ciddi bir ivme kazandırmıştır. Slaytta da görüyorsunuz birçok markayı, özellikle bunlar Japon markasıdır. Dünyanın her tarafında kullanılan araç gereçlerin markalarıdır gençler. Çin. Günümüzde üretim denince akla ilk gelen ülke Çin. Ekonomi politikasındaki reformla dışa açılmış ve son kırk yılda ciddi bir büyüme kat etmiştir. Ülke nüfusunun çok fazla olmasından dolayı iş gücündeki ucuzluk dünyadaki pek çok şirket fabrikalarını Çin'e taşımasını sağlamıştır.
Tarım, sanayi ve hizmet sektöründeki artan büyüme Çin'i üretimde dünyanın en büyük gücü haline getirmiştir. Tabi asıl neden ucuz iş gücü ne yapıyor? Çin'in gelişmesini sağlıyor. Birçok firma üretim yapabilmek için Çin'i tercih etmekte. Küreselleşen dünyada devletler ülkeler arası ekonomiyi canlı tutmak adına bir takım ticari birlikler oluşturmuşlardır. Uluslararası ticaret örgütleri. Bunlar nedir? Güney Ortak Pazarı, Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi, A B dediğimiz Avrupa Birliği gibi. Avrupa Birliği. Temelleri bin dokuz yüz elli birde Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun kurulmasıyla atılmıştır. bin dokuz yüz doksan ikide Maastricht Anlaşması'yla üye ülkelerin iki bin yılından sonra tek para ve tek bayrak kullanması, sınırların kaldırılması ve askeri bakımdan güvenliğin sağlanması amaçlanmıştır. Birlik bin dokuz yüz doksan dört yılında Avrupa Birliği'ni adını almıştır. Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi, diğer ismiyle NAFTA. bin dokuz yüz doksan dörtte A B D, Kanada ve Meksika tarafından üye ülkeler arasındaki gümrük vergileri gibi ciddi ticari engellerin kaldırılması amacıyla kurulmuştur. Yürürlüğe girildikten sonra Kuzey Amerika'nın ticaret hacmini yüzde yetmiş beş oranında arttıran NAFTA, bölgede önemli bir pazar oluşturarak ticaret ha-, hacmini genişletmiştir. Güney Ortak Pazarı, Mercosur, bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuştur. Birliğe üye Güney Amerika ülkeleri arasında serbest ticaret dolaşımını ve gümrük birliğini içeren ticari bir ortaklıktır. Ekonomik hacmi ile A B ve NAFTA'dan sonra en büyük ticari oluşumdur. Bölgesel ve küresel ticari bloklar ve diğer ülkeler ile ekonomik işbirliği yapmaktadır. Aşağıdaki tabloda dünya ticaretine yön veren ve bölge kuruluşlar ile bazı özellikleri verilmiştir. Bu özelliklere göre tablo üzerinde yer alan bölge ve kuruluşları eşleştiriniz. Maastricht Anlaşması'yla tek para ve bayrak kullanımı, sınırlarının kaldırılması ve askeri güçle birlik için kurulan hangisidir?
Tabii ki Avrupa Birliği'dir. Tayvan, Singapur, Japonya gibi ülkelerin bulunduğu ekonomik büyümenin çok hızlı olduğu ticaret bölgesidir. Hangisidir? Uzak Doğu Ticaret Bölgesi'dir. Vergilerin sıfırlanması ve gümrük birliğinin sağlanması amacıyla A B D, Kanada ve Meksika tarafından kurulmuştur. Tabii ki bu da Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi, diğer ismiyle NAFTA. Kolombiya, Şili ve Bolivya gibi Güney Amerika ülkelerince ticaret ve gümrük birliğini sağlamak amacıyla kurulan ise Güney Ortak Pazar olarak karşımıza çıkmaktadır. Dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.